Aleyna bin altı yüz lira etiket fiyatı olan ürünler için doya doya modaya özel indirimle yedi yüz lira ödeyerek çantacıya doğru yola çıkıyor. Biz de hemen Eda'nın yanına geliyoruz.
Merhaba.
Merhaba Eda, ne koydun kafana öyle?
Taç yaptım çiçekten. Ay nasıldı o şarkı?
Burada olmadığın günlerde de Özlem sana her şeyi anlatıyordu sanırım.
Her gün konuştuk dış ses.
Peki Özlem'in Hülya'ya zeytin dalı uzattığından haberin var mı?
Başlarda atıştık. Daha doğrusu o beni tanımadan birkaç yorum yaptı. Yani her yeni gelene yapıldığı gibi. Ama ben Hülya'yı seviyorum. Onun e, ruhunu ve karakterini beğeniyorum. Buradan da Hülya'ya sesleniyorum. E, yani ben ona buradan bir zeytin dalı uzatıyorum. Umarım kabul eder. Yine kendisi bilir. Yine kötü yaklaşırsa ben de e, vicdanıma sığdığı kadar ona nasıl davranacaksam öyle davranırım.
Şimdi bunu bana Özlem söylemedi. Bunu Özlem'e sorarım. Böyle bir şey var mı yok mu derim. Yoksa sen beni manipüle mi ediyorsun? Onu bir öğrenmek isterim dış sesçim.
Artık kasaya geçelim mi?
Geçelim dış ses. Ne kadar? kırk beş.
Böyle pazarlık mı yapılır Eda?
Hep bir indirim istiyorum. İndirimin de indirimini istiyorum her zaman. Hep içimde böyle bir şey kaldı. Bu yarışmanın bana kattığı özellik budur. Aa Özlem!
Aa, Eda'cığım, ne haber tatlım?
Seni gördüğüm, seni gördüğüm çok iyi oldu.
Evet, ben de duydum bütün anlattıklarını.
Sen bazı şeyleri bana eksik mi anlat? Çünkü her akşam seninle konuştuk ve sen Hülya ile arkadaş olmak istediğini bana hiç söylemedin. Ona arkadaşlık teklif ettiğini de hiç söylemedin.
Hayır tabii ki daha sadece şöyle oldu. Hani ben onu böyle yalnız başına oturuyor ya, aslında laf sokar gibi gittim.
Evet.
Dedim ki yalnız başına oturma dedim. Sana bir zeytin dalı uzatıyorum. Gel beraber oturalım dedim. Üzülmek gibi bir şeydi.
Yani ezmek babında mı?
Aylardır buradayım ve buranın en güçlü yarışmacısıyım. Sen kimi eziyorsun ya? Yavaş ez biraz.
Üzüldüm. İyi de bir insan. Hani kötülüğünü bana karşı görmedim. Sizin aranızı bilmiyorum. Ama sonra o bunu reddettiği için aa dedim tamam. Bu zaten bu benim onu üzülmemi de tam tersi anlamış. Bundan sonra dedim böyle.
Bu durum bence Özlem ve Eda'nın arasını açacaktır. Ee, Eda bunun üstüne gidecektir. Neden böyle bir şey yaptın yokluğumda diye.
Tamam deseydi senin ona karşı tavrın ne olurdu? Ben bunu gerçekten kişisel olarak merak ettiğim için soruyorum.
İlk geldiğim gün emziği ağzıma verecek olmasını söyleyen Hülya'ya tabii ki de R yapardım ve daha kötü davranırdım. Ben o lafı unutmadım. Eğer Hülya'ya bir dostluk teklif edecek olsaydım yerde bulduğum bilekliği Eda için çantamda saklamazdım bilekliği. Bileklik hala benim yanımda. Bugün de hatta Su ve Yağmur'un çok değer verdiği bilekliğin bir tanesini Eda'ya vereceğim. İyileşip aramıza döndüğü için.
Ben bu tarz arkadaşlık olaylarına artık çok fazla girmiyorum zaten. Yesinler birbirlerini, umurumda bile değil.
Eda'nın çok kırıldığını gördüm. Şaşkın oldu. Çünkü sanırsam daha önce burada birisine daha güvendi ve arkadaşlığı sarsıldı. Eda bana bozulduğu için kendimi kötü hissediyorum. Çünkü yapmak istediğim şey tam anlamıyla bu değildi.
Bu konu hakkında ne düşündüğünü söyleyecek misin?
Bir düşünmek istiyorum ya. Erken bir cümle kurup bir şey söylemek istemiyorum. Bir düşünmek istiyorum.
Sen düşünürken biz de Melike'nin yanında alıyoruz soluğu.
Dış ses iki ayrı postal giydim ayağıma.
Neden postal tercih ettin peki?
Yani ben bugün biraz daha asi bir giyim yaptım aslında baktığımız zaman. E, hem de böyle biraz punk'a da kaçıyor. O yüzden postal tercih edeceğim.
Fiyatlarını öğrenelim mi?
E, sağdaki postal beş yüz T L, soldaki dört yüz altmış T L.
Kararını verdin mi peki?
Ayakkabıma karar verdim, çantama da karar vereceğim. Sizinle kasada görüşürüz. Bay bay.
Melike seçtiği ayakkabı ve çanta için toplamda yüz lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Biz de hemen Özlem'in denediği elbiseyi inceliyoruz. Bu elbisenin fiyatı ne kadarmış Özlem?
Üzerimdekinin fiyatı bin beş yüz T L.
Bu elbiseyi nasıl kombinlersin peki?
Kendi başına zaten çok ağır bir elbise. Aslında defile için de çok uygun. Sadece biraz bedeni bana büyük, tek kalmış ama ben bunu zamanımdan bir şeyler <laughs> kalırsa kendim elbette düzeltmeler yapmaya çalışacağım. Bunun güzel de bir pelerini var. Şu an takmadım. Eğer bunu alırsam sürpriz olsun istedim. Bunu zaten çok abartı olduğu için kibar bir ayakkabı tercih ederdim. Sade diye düşünüyorum.
Kararını verdiysen kasada buluşalım mı?
Hoşça kal.
Özlem seçtiği elbise için altı yüz lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Ne yapıyorsun Hülya?
Ölçümü vereceğim dış ses, üç yüz yetmiş T L para ödeyeceğim. Kumaştan şapkama dedim kalırsa şapkamı kaplayacağım. İnşallah kalırsa, kalmazsa artık siyah kullanacağım. Öyle yani.
Seninle daha sonra ayakkabıcıda görüşelim mi?
Görüşürüz.
Hangi ülkeyim konsepti için Pendik'teki alışverişimiz devam ederken Deren'in ayakkabı seçimini inceliyoruz.
Ayakkabım bu olacak, çantam da bu olsun. Bunları alalım ve gidelim. Zaten zamanımız yok.
Deren seçtiği çanta ve ayakkabı için doya doya modaya özel indirim alarak yüz lira ödeme yapıyor. İtalyan mafyası gibi olmuşsun Su.
Evet, ben bugün Doya Doya Moda'ya racon keseceğim.
Bu kombinin fiyatı ne kadarmış?
Bunun fiyatı da bin yedi yüz T L'ymiş.
Takım elbisene karar verdin mi peki?
Evet, takım elbiseme karar verdim The Ses. Kasada görüşelim. Bay bay.
Su seçtiği takım elbise için beş yüz lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Nasıl bir çanta arıyorsun Aleyna?
Şöyle bir model var bu arada, çok beğendim ben. Yani takımımla da olacağını düşünüyorum. Hatta şöyle beyaz da var. Ama diyorum ki siyah mı alsam, lacivert siyah beyaz kombosu yapabilirim. Neden olmasın?
Kararını verebildin mi?
Dış ses kasada bekle, geliyorum. Bay bay.
Aleyna doya doya modaya özel indirim alarak çantasına sadece elli lira ödeme yapıyor. Kolye mi alıyorsun Eda?
Evet, kolye alıyoruz dış sesçim.
Fiyatını da öğrenelim mi?
elli.
Başka bir şey almayacaksan kasaya geçebiliriz. Eda seçtiği aksesuar için elli lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Eda ayakkabıcıya giderken biz de Melike'nin yanına geliyoruz.
Dış ses, normalde peruk alacaktım biliyorsun fakat buna döndüm.
Bunlar için ne kadar ödüyorsun peki?
Normal şartlar altında otuz T L tanesi, iki tane aldık. Abi bize yirmi T L'den veriyor, yani toplam kırk T L ödeyeceğim.
Sen ödemeni yaparken biz de Su'nun denediği ayakkabıları inceliyoruz. Ayakkabıların fiyatını öğrenebilir miyiz Su?
Fiyatı beş yüz T L'ymiş ama Doya Doya Moda'ya özel ve tabii ki bana özel e, ufak bir indirim alacağız.
Kararını verebildin mi?
Karar verdim, bu ayakkabıyı alıyorum.
Su seçtiği ayakkabılar için dört yüz elli lira öderken Aleyna da ayakkabısına karar veriyor. Fiyatlarını öğrenelim mi?
Dış ses, bu ayakkabının fiyatı dört yüz T L ama eminim bize özel indirim yapacaklardır. Bütçem az kaldı, daha eksiklerim var. Hemen kasaya gidelim alalım. Hadi git.
Seçtiği ayakkabılar için doya doya modaya özel indirim alan Aleyna sadece yüz elli lira ödeme yapıyor.
Aa, bir tane aldım şöyle kulağımı saran.
Ne kadar ödüyorsun küpe için?
yirmi beş. <laughs> E, artık terziye gidiyoruz. Bütün alışverişimiz bitti. Ardından kızlarla toplanma alanına geçeceğiz. Haydi gidelim.
Nasıldı ses? Mor.
Çok hoş görünüyor.
Tam bir dansçı ayakkabısı ve tam bir Meksikalıların giydiği ayakkabı budur.
Fiyatını da öğrenelim mi?
Fiyatı nedir? Kampanya? Ay, çok sevindim dış ses.
Hemen kasaya gidelim o halde.
Hadi.
Eda ayakkabıları için yetmiş lira ödeyerek terzinin yolunu tutuyor. Bu arada Su da aksesuarına karar vererek soluğu kasada alıyor. Seçtiği aksesuar için elli lira ödeme yaparak alışverişini tamamlıyor.
Bugün alışverişim çok güzel geçti. Yine her şeyim tam konseptime uygun e, bir alışveriş yaptığımı düşünüyorum. Jüriden de beklediğim tam puan bugün. Haydi toplanma alanına gidelim de ses.
Sen toplanma alanına giderken biz de Hülya'nın yanına geliyoruz. Ayakkabı ve çantanın fiyatını öğrenelim mi?
Ayakkabılarım dört yüz elli T L, çantam üç yüz elli T L.
Başka bir model daha deneyecek misin?
Yok, ben kararımı verdim. Ayakkabı ve çantamı alabiliriz dış ses.
Hülya seçtiği ayakkabı ve çanta için doya doya modaya özel yüz lira ödeyerek aksesuarlarını almaya gidiyor.
Dış ses hemen yanında bir tane büstiyer buldum. Vaktim az olduğu için denemeden alıyorum. Şöyle bir şey. Bunu zaten evde birkaç işlem uygulayacağım. yetmiş beş liraydı ablacığım. yetmiş lira olur mu bana? Olur güzelim. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi günler. Hadi gel dış ses.